Kerem komiseri canlandırman için sana bir iksir verdim.
Evet ve işe yaradı. Kerem komiser canlandı.
Bunun karşılığında senden kendi canını feda etmeni istemiştim. Sen de bunu kabul ettin.
Evet, o yüzden buraya geri geldim. Sözümde duracağım.
Senin bedenini ele geçireceğim Hüsamettin.
Ne gerekiyorsa hazırım. Bir kere söz verdim.
O zaman başlıyoruz. Bedenini ele geçiriyorum.
Artık hazırım. Hüsamettin'in kılığındayım. Ve her şey daha yeni başlıyor.
Hüsamettin nerede? Ona teşekkür etmem lazım. Benim hayatımı o kurtardı. Kerem komiser, anladığım kadarıyla Hüsamettin bir büyücüden iksir almış. Bu iksiri kullanarak seni canlandırdı. Hüsamettin'in şimdi kendisi nerede? Vallahi bizden helallik istedi ve gitti. Nereye gitti bilmiyoruz. Ya Hüsamettin'in başına kötü bir şey gelmesin. Belki de o büyücü kötü birisiydi. Evet olabilir. Hüsamettin'i bulmalıyız. Bana yaptığı bu kadar iyilikten sonra onu mutlaka bulmam gerekiyor. En azından bir teşekkür edeyim. Bu büyücünün yerini bilen var mı?
Geldim, merak etmeyin. Sizin için her şey yeni başlıyor.
Ya vallahi bu büyücünün yerini bilsek de ben gitmem, korkarım öyle şeylerden.
Hüsamettin'i bir an önce bulmalıyız. Nerede bu çocuk?
Şunların karşısına çıkayım artık.
Fazla bekletmeyeyim. Geldim geldim, işte buradayım.
Hüsamettin neredeydin sen? Ortadan kayboldun. Nereye gittin?
Geldim işte Kerem komiser, nereye gittiğimi ne yapacaksın? Şu anda karşınızdayım işte.
Hüsamettin, yaptığın her şey için teşekkür ederim. Benim hayatımı kurtardın. O iksiri bir büyücüden almışsın galiba.
Evet ama şimdi bunları konuşmanın zamanı değil. Hadi artık evlerimize gidelim. Sonuçta zor bir gün geçirdik. Gidelim ve dinlenelim.
İyi tamam o zaman. Herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar. Yarın görüşürüz artık.
Hadi hadi, her şey düzeldi artık. Biz de gidelim artık eve.
Şehirdeki herkes dağılıp evlerine gittiğinde olacaklardan kimsenin haberi yoktu. Fakir ve ailesi evinde televizyon izlerken Hüsamettin'in ise kötü bir planı vardı.
İlk önce Hüsamettin'i ele geçirdim. Şimdi sıra sizde.
Hüsamettin nerede? Gelsin de o da izlesin. Sever bu filmi. Hem bak filmde sihir falan yapıyorlar. Baksana ne güzel sihir yapıyorlar. Vallahi maşallah çocuklara ya. Evet aşkım, küçük küçük çocuklar sihir yapmayı öğrenmiş. İşte gelecek nesiller böyle yetişmeli. Doğru söylüyorsun Miray. Keşke biz de bilsek.
İşte başlıyoruz.
Hı? Hüsamettin!
Hı, ne oldu anneciğim?
Oğlum gel film izliyoruz. Seversin bu filmi.
Tamam geldim geldim, hadi izleyelim.
Oğlum senin gözüne ne oldu? Ay Hüsamettin çok korkunç gözüküyorsun. Düzelt şu Gözlerini.
He, bir şey deniyordum da gözlerim öyle kalmış ya, kusura bakmayın. İşte düzelttim, nasıl oldu şimdi?
Evet düzeldi. Neyse filmimizi izleyelim. Bak şuradaki gözlüklü çocuk var ya, Harry Potter. Aynı senin gibi sihirler yapıyor. Görüyor musun bak? Vallahi helal olsun çocuğa.
Evet babacım, görüyorum.
Bu böyle olmayacak. Ben de sihir falan yapmayı öğreneceğim yani. Bu devirde herkesin sihirli güce ihtiyacı var. Oh, filmi de bitirdik. Vallahi benim uykum geldi. Yatalım artık.
Evet babacığım, benim de.
Hadi Hüsamettin yatalım oğlum.
Babacım siz gidin, benim daha uykum gelmedi. Az sonra gelirim yukarı.
İyi tamam. Vallahi bizim uykumuz geldi.
Evet, gözlerimi zor açık tutuyorum.
Gidin bakalım gidin. Gece daha yeni başlıyor. Siz bir uykuya dalın, ben sonra yapacağımı biliyorum.
Vallahi güzel geceydi.
Evet, ailecek uzun zamandır film izlemiyorduk.
Saat de gece 10 olmuş neredeyse. Hadi iyi geceler.
İyi geceler babacığım. Çok uykum var, hemen yatıyorum.
İşte başlıyoruz. Bedenlerini ele geçirmek için bunun farkında olmamaları lazım. Bu yüzden uyurken ele geçireceğim. Uyurken ele geçirmek en mantıklısı ve en kolayı. İlk önce buradakilerle başlayacağım. Daha sonra tüm şehrin bedenini ele geçireceğim.
Ne oluyor? Burası neresi? Neredeyim ben? Nasıl geldim buraya? Burası gizli bir tapınağa benziyor. Rüyada mıyım ben acaba şu anda? Kimse var mı? Sesimi duyan var mı?
Bedenini ele geçireceğim.
Bu sesler ne? İçeride birisi var. Oraya girmem gerekiyor. İçerideki kim? Bunu anlamanın tek yolu içeri girmek. İşte orada birileri var. Bunlardan birisi Hüsamettin. Hüsamettin oğlum. Ne oluyor burada? Hüsamettin.
Büyücü, anlaşabiliriz lütfen. Başka bir yolu olmalı.
Alo, buradayım. Beni görmüyor musun? Bu da kim böyle?
Hüsamettin, verdiğin sözde duracaksın. Ben sana iksiri vereceğim, sen de kendi canını feda edeceksin.
Hiçbir şey anlamadım. Bunlar beni neden görmüyor?
Tamam, kabul ediyorum. Kerem komiseri canlandırmak için bana canlandırma iksirini ver.
İşte al bunu. Bu bir ölüm iksiri.
Bununla Kerem komiseri canlandırabilirsin. Daha sonra yanıma geleceksin ve kendi canını feda edeceksin.
İnanmıyorum. Bunlar gerçek olamaz. Hayır, hayır Hüsamettin. Bu gerçek olamaz. Hüsamettin o canlandırma iksirini büyücüden bulmuş. Büyücü şimdi Hüsamettin'i bekliyor. Çünkü onun bedenini ele geçirecek.
İşte geldim büyücü. Sözümde duracağım. Ne yapacaksın? Hadi yap hemen.
Bedenini ele geçireceğim.
Hayır, Hüsamettin'e ne yapıyor bu? Oğlum, oğlumu rahat bırak.
Bedenini ele geçiriyorum.
Ne yapıyor bu? Bunlar gerçek mi? Hayır, Hüsamettin'in bedenini ele geçiriyor. Olamaz, Hüsamettin. Bedenini ele geçirdi. Ne oldu şimdi?
Hüsamettin'in kılığındayım ve her şey daha yeni başlıyor.
Hüsamettin, büyücü çabuk çık onun bedeninden. Hayır, sanırım ben şu anda rüyadayım. Her şeyi gördüm, gerçekleri gördüm. Hayır! Olamaz, Hüsamettin! Gördüğüm her şey gerçekmiş. Ne oluyor? O kimdi? Buradan gitmemiz lazım. O kişi Hüsamettin değildi, büyücüydü. Fakir, ben bir şey anlamadım. Yolda anlatacağım. Gel çabuk çıkalım hemen bu evden. Hüsamettin'e ne olmuştu öyle? Ayça uyan kızım uyan. Ne oluyor ya? Gitmemiz lazım hemen buradan. Olamaz. Kapı kilitli. Fakir lütfen bir şeyler söyle. Ne oluyor? Vaktimiz yok. Dışarıda anlatacağım. Şuraya bakayım bir de. Hayır burası da kilitli. Yapacak bir şey yok. Camdan çıkalım. Gelin çabuk takip edin beni. Fakir bir şey söyle lütfen. Hüsamettin'e ne oldu? Her şeyi anlatacağım. Bu evden çıkmamız lazım. Geri çekilin. Bununla camı kıracağım. Aşkım dur, ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Hadi hadi gidelim. Bu evde güvende değiliz. Çabuk gelin arkamdan. Tamam şimdi anlat fakir, nereye gidiyoruz? Ardaların eve gidelim. Aslında o evde gördüğünüz Hüsamettin, Hüsamettin değil. Kötü bir büyücü Hüsamettin'in bedenini ele geçirmiş. Sen nereden biliyorsun? Rüyamda gördüm. Hadi gelin şöyle hemen Ardaların eve girelim. Onlara da haber vermemiz gerekiyor.
Ne oluyor ya bu saatte kim geldi? Kim vuruyor böyle kapıya?
Bu sesler ne ya?
Arda kapıyı açın çabuk.
Babacım ne oluyor ya gecenin bir vakti?
Arda gel oğlum gel, her şeyi anlatacağım, toplanın şöyle.
Ya dede gecenin bir vakti rüyanda mı gördün bizi?
Sizi değil de Hüsamettin'i gördüm rüyamda.
Baba ne diyorsun Allah'ını seversen uykum var ya, ne anlatıyorsun sen?
Bakın rüyamda Hüsamettin'i gördüm. Hüsamettin'in bedenini büyücü ele geçirmiş. Sonra çığlık atarak uyandım ve karşımda korkunç Hüsamettin'i gördüm.
Babacım bence bu gördüklerin hepsi bir rüyaydı.
Hayır hayır, gördüğüm her şey gerçekti. Miray da gördü. Büyücü Hüsamettin'in bedenini ele geçirdi. Evet, uyandığımda Hüsamettin'i ben de gördüm. Değişik bir Almıştı. Bence saçmalıyorsunuz. Hüsamettin çok güçlü birisi. Yani bir büyücü onun bedenini ele geçiremez.
Kapıyı açın, ben geldim. Hüsamettin.
Hı? Hayır, sakın açmayın. O Hüsamettin değil. Baba, Hüsamettin geldi ve dışarıda. Duymuyor musun sesini?
Benim ya benim. Lütfen açın kapıyı. Korkuyorum burada. Herkes neden buraya geldi?
İnanın bana, o Hüsamettin değil. Sakın kapıyı açmayın. Büyücünün kendisi.
Kapıyı açın. Korkuyorum burada lütfen.
Git buradan büyücü. Rahat bırak bizi.